Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şimdi her sabah sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine oluşturmuş olduğumuz günün yayın programına sanayi sektörü şirketlerinin teknik analizleriyle devam ediyoruz. Bu şirketlerin dışındaki diğer teknik analizlerimize, yani örneğin yine halka arz edilen şirketlerin analizleri, demir çelik sektörü analizleri, otomotiv sektörü, enerji sektörü, sanayi şirketleri, ihracat şirketleri gibi ve da temel analizlerimize, teknik analizlerimize, 2030 portföyü, 2023 portföyümüze, ucuz kalan şirketlere, bununla birlikte yine her gün paylaşmakta olduğumuz günlük al tavsiyelerine, kritik şirketlere, takas analizlerine, para giriş çıkışı gibi diğer bütün konular, yani bir borsacının bilmesi gereken genel itibariyle her türlü konu başlığı sorunun cevabı burada 7000'e yakın videomuz ile hepsi var. Kanalımıza girdiğiniz zaman oynatma listelerine girdiğinizde her türlü konuya baktığınızda tek tek cevaplar bulabilirsiniz. Diğer detayları buradan bulursunuz. Bizim şimdi konumuz teknik analiz üzerine, sanayi şirketleri yine üzerine olacak. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabından da bunların hepsini paylaşmaktayız diyelim. Yine isteyenler biz buradan da takip edebilirler. Başlayalım. Çan 2 Termik ile devam ettiğimizde bugün şimdi bakıyoruz yine bir kez daha 18.40'larda şirketimiz alt bantlara indik. Bakın şunları temizleyeyim sizlere. Net bir şekilde şöyle bir görelim. Bakın tamamıyla şirketimiz bir kez daha anlatmış olduğumuz o 20-30 patladığı günden bu yana bütün beklentiler tekrar bitti. Ve tekrar hedef ilk başta 18-18-30 aralığı olacak diye ifade ettiğimiz değerlere şirketimiz bakın farkındasınız geldi ve kapıya dayandı. Bakın şimdi burada tutunuyor şirket.
Düşüş yaşandı. 20, bakın kaç liraydı şirketimiz? 23 lira 50 kuruştu, doğru mu? 27 Eylül tarihinde 23 lira 50 kuruştan düştü. Hiç durmadan paraşütsüz bir düşüş. Kendine hedefimiz olan 18-18.30'da buldu ve orada durdu. Şimdi burası hem anlattığımız fiyatın ne kadar önemli olduğunu hem ne kadar doğru olduğunu şahitlik etmiş olmamız anlamına geliyor. Bak ne kadar önemli bir fiyatmış. O kadar düşüşte burada durduk. Bak bu önemli, bu bir. Aynı zamanda burasının ne kadar çok kırılmaması gerektiğini, ne kadar çok önem arz ettiğini bize gösteriyor. Tamam, trendimiz doğru. Fiyatı anlattık, hedefimize geldi. Tamam, orada durdu, güzel ama bu mesele değil. Mesele bak bu nokta ne kadar önemli. O kadar düşüş yaşandı ve burada durdu, tutuyorlar şu an tahtayı. O yüzden kırmamalı. Tutulan noktada tutmalılar. Eğer patlatırsalar önümüzdeki süreçte ben 20-30 hani anlatıyorum sürekli sizlere, izliyorsunuz. 19.800 20-30'un üstünde haftalık kapanışlar gelsin, şirkete para girsin, üstünde tutunsun en az diye diyor, anlatıyoruz değil mi? Çünkü 19.800'ün altına inmeyen 20.300'ün üstü fiyatlayan bir Çan 2 termik görürsek 21.50-22 hedef olacak. 21.50-22 hedefine gider. Üstünde atmayı başarır, haftalık kapanış yaparsa bir sonraki hedefe gider diye anlatıyoruz sonuçta. Yani hedeflere doğru, yani yukarı yönlü eğiliminin önünü açıyor Çan 2 termik. O 19.800 20.300'ün üstünde kapanışlar yaptığı müddetçe. Doğru mu? Şimdi ne diyoruz? Altında kaldığı müddetçe geri çekiliyor şirket. Bak şimdi. Bu yüzden şirket tarafında bu noktayı anlatamaz hale geliriz. Sorun da bu zaten. Hani 19.800 20.300 meselesini anlatıyorum ya. Bunu artık anlatamayız. Neden? Çünkü trend patlar. Dersin ki bu saatten sonra, bundan sonra 18'in üstünde kapatmadan, 18.50'nin üzerine yerleşmeden şirket tarafında bir beklentiye giremeyiz deriz. Düşüş yönlü eğilimin devamlılığını anlatırız. 20.300 bir yere gitmez. Yine orada duruyor ama anlatmaya gerek yok. 18.50'deki 18'deki trendin altına inmiş Çan 2 termikte bir daha niye 20 anlatalım ki? Doğru değil mi? Bir destek patlamış artık. Önce 18-18.50'nin altına yerleşmesi lazım ki haftalık kapanış yapması lazım ki sonra gitsin 19.820'ye. 20.300'ün üstüne yerleşsin de ondan sonra tekrar hareketlere başlasın diye anlatıp dururuz. Yani bize engel çıkartır. Hem engel çıkartır hem yukarıdaki fiyatları anlatma durumumuzu ortadan kaldırır hem de aşağı yönlü eğilimlere doğru kapı aralamaya devam eder. Hem engel koyar hem de aşağı doğru kapıyı açar. Yine 17.30, 17.60, 16.50, 16, işte 15.800 gibi fiyatlara doğru tartışmaya başlarız. Mesele bu. Bu yüzden burayı kırmasını anlatıyorum. Düşüş yönü eğilim zaten devam ediyor. Düşüş dursun ve daha fazla engel çıkartmasın diye bu kadar çok bu fiyatı anlatıyorum. Olay o. 18, 18, 30'un olayı bu yani baktığımızda. Bu yüzden bu noktayı takip etmeye devam. Daha önce de buraya vurdu döndü. Daha önce de yaklaştı bu noktaya döndü. Tekrar vurdu döndü, vurdu döndü. Ve tekrar vurdu. Yine geçen gün işte %5 prim yaptı, dönmeye çalıştı. Yine burada bak hep dönmeye çalışıyor işte. Dönemezse tahtayı aşağı döndürürler diye düşünüyoruz biz de. Bilginize bakalım neler olacak, hep beraber takip ediyoruz. Burası hep bugüne kadar dönüş noktasıydı. O yüzden trend bazlı Ağustos'tan beri hep döndüğümüz için de burasını önemli bir destek olarak anlatmaya devam yine ediyorum. Buradan talep geldi geldi gelmezse zaten negatif olan şirket düşüşünü sürdürmeye devam eder. Yani özel bir şey olmaz. Bilginiz zaten zayıf ya. Yani o yüzden son tutunma noktası burası diye ifade ediyoruz.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine yine kanalımızın oynatma listelerinin içerisinde konu başlıkları altında yeni yayınlarımıza her geçen gün devam ediyoruz. Yine en son yeni halka arz edilen şirketlere, demir çelik şirketlerine, kimya şirketlerine, enerji şirketlerine, otomotiv şirketlerine, teknoloji şirketlerine, sanayi şirketlerine bakmaya, her sabah günlük al tavsiyelerini aktarmaya, 2030 portföyü, 2023 portföyü, ucuz kalan şirketlerle alakalı yeni bir portföy kurmuştuk en son. Yine bununla alakalı yayınlara, para giriş çıkışları, BOFA'nın işlemleri, yani aklınıza gelecek bir borsacının bilmesi gereken her konu başlığı burada söz konusu ve bunları her gün güncel tutmaya devam ediyoruz. Buradan kanalımızın oynatma listesine girdiğinizde her türlü konuya, borsanın analizinden teknik analize, temel analize, takas analizlerine kadar her şeyi bulabilirsiniz aynı zamanda diyelim. Ayrıca kanalımızın Twitter hesabı söz konusu. Yayın yaptığımız her videoyu eş zamanlı anında buradan da paylaşıyoruz. Yani isteyenler bizi buradan da takip edebilir. Kolaylık olmasını isterseniz eğer ister buradan izlersiniz, isteyen buradan takip edebilir. Hepsi anında aynı yerden iki farklı sosyal medya hesabından paylaşılmakta. Onu da ifade edelim. Bununla birlikte kanalımızın bunun hepsini oynatma listesinden bulabilirsiniz tabii ki. Bununla birlikte 2023 yılı itibariyle sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ve katıl butonu ile de yeni özel ayrıcalıklar, özel içerikler biraz getirdik. Bununla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzun devamındaki yine yayın izleyebilir ya da videomuzun açıklama kısmındaki, yine bu videonun açıklama kısmındaki yine yazdıklarımızı da oradan detaylı bir şekilde okuyabilir, bilgi alabilir ve isteyen istediği yorum yaparak soru da olarak da bunları bize iletebilir. Hemen hızlıca da cevap vermeye çalışırız diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı günler, hoşça kalın. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi Aynı zamanda günün sonunda Matriks ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.